2 milyon 300 bin Gazze'li kahramanca bir direnişle o topraklardaki mevcudiyetlerini muhafaza ettiler. Ne Mısır'ın Sina çölüne gitmeyi kabul ettiler ne de İsrail'in onları sürgün edeceği başka ülkelere dağılmayı kabul ettiler. Peki İsrail'in askeri anlamda Hamas'ı etkisiz hale getirmesiyle ilgili ortaya koyduğu hedef gerçekleşti mi? Eğer Hamas'ın elindeki rehineler hala pazarlık konusu ve hala hangi gün kaç rehine bu ateşkeste ne zaman serbest bırakılacağı Hamas'ta pazarlık konusu yapıldıysa İsrail'in askeri hedefini eline geçiremediği hakikatidir. Her ne kadar İsrail bugüne kadar Hamas'ın önemli lider kadrosundaki isimleri etkisiz hale getirmiş olsa da, Hamas'ın içerisindeki savaşçıları bir kısmını etkisiz hale getirmiş olsa da yaklaşık 40 kilometreye 30 kilometre gibi çok dar bir şeridin içinde dahi Hamas'ın elindeki rehinelerini kurtarmaya vakıf olamamıştır.